Bu tarafa gel Mehmet abi, bu tarafa git. Sen bir öne gelir misin abi? Rica etsem. Gel. Heh. Gel abi. Ha.
Kardeş kendi ağzı kendi konuşuyor. Heh.
Yarın emniyet ikinizi de almasın.
Ne? Ya. Yani ben artık kulağıma pamuk tıkacağım.
Niye?
Ben kulağıma pamuk tıkacağım.
Niye?
Öyle.
Yani emniyet diyorum ikinizi almasın yani. Bu videoyu çekmişsiniz, siz banka soyacak mısınız falan. Mehmet abi. Emniyet ikinizi de almasın. Ama de burada benim suçum yok de. Emniyete açıklama yap.
Ya.
Söyle.
Kardeş bunda benim bir suçum yok.
Evet.
Bunda benim suçum yok.
Ama Cihangir abi de uyar yani. Hani de yapma böyle şeyler Cihangir de.
İşte diyorum he.
İş komutanlara kalıyor.
Söyle.
Deprem olacağını anladın. Bilgi geldi, ön bilgi, uçaklar, savaş uçakları uçmuyor mu? Bir kere de sen vur. Vur, deprem olduğunda 5 beter olsun.
Evet.
Porno işi neymiş? Biz biliriz. Sen bilirsin, ben adamın amına korum, affedersin. Ben o takoz kimlikleri dağıtan insanım. Ben o işe karar veremem değil.
Korktun mu dayı? Korktun mu?
Yok bir şeye baktım bir şeye.
Dinsizlere bak vallahi billahi.
Bir şeye baktım.
Dinsizlere bak.
Bana Cihangir ben karışmam kardeşim. Kardeş sen ağzın ne yaparsın ben karışmam.
Vallahi dün akşam da sayıklıyorlardı, ben sesimi çıkartmadım. Sen böyle embesilliklere başvuruyorsun, kötü ederim ben Türkiye. Ben sesimi çıkartmam 3 kişiye 5'e bir kişiye ama vurduğum zaman Allah dedirtmem vallahi billahi.
Mehmet abiye mi vuracaksın?
Ya ben öyle değil öyle.
Yok lan yok.
Niye öyle ya?
Yok dayı. Bana mı vuracak?
Şunu soruyorum sana Mehmet abi.
Yok dayı.
Bizde çare tükenmez. Bizde ne yöntemler var vallahi billahi.
Ama yine de gerek yok. Söyle Mehmet abi böyle şeyler ya.
Bir TRT kamerayı açtırırız.
Gerek yok.
Olaydan sonra 2-3 dakika halktan birkaç kişi konuştururuz. Olay kapanır gider. Orada yazarım derim ki eğitim zayiatı. Bu kadar basit. Milletçe çarşıya çıkılıyordu. Askeri personeldi. Askeri çarşı yardımcı oluyordu halk. Ben de ona göre prosedür var. Ben prosedür açmasını kapamasını bilmez olur muyum? Sen benimle dans etmeye kalkıyorsun, canın yanar.